Son dakika Fenerbahçe haberleri, Türk futbolunun devlerinden Fenerbahçe'nin, Nijeryalı ve Atalanta'da forma giyen kanat oyuncusu Ademola Lookman'ı Ocak ayında kadrosuna katmak için hazırlandığı bildiriliyor. Sarı Kanaryaların, Serie A kulübüyle görüşmelere başladığı ve Nijerya milli takımının forvet oyuncusu için 25 milyon euro tutarında ilk teklif sunduğu anlaşılıyor. Atalanta, Nijerya'nın yıldız oyuncusu için 40 milyon euroya yakın bir bonservis bedeli talep ediyor. Şu anda Nijerya milli takımıyla 2025 Afrika Uluslar Kupası'nda görev yapan Lookman'ın transfer teklifine açık olduğu ve Fenerbahçe'yi kariyerinde atacağı uygun bir adım olarak gördüğü bildiriliyor. Ayrıca 5 Premier Lig kulübü Ademola Lookman için yarışa katıldı. Lookman araştırma yapıyor, değerlendirme sürecinin bir parçası olarak Lookman'ın, Türkiye'deki yaşam ve futbol hakkında bilgi edinmek için Nijeryalı takım arkadaşı Victor Osimhen'e danıştığı söyleniyor. Fenerbahçe'nin ezeli rakibi Galatasaray'ın da Ocak transfer dönemi öncesinde Lookman'la ilgilendiği belirtilmişti. Bu da Nijeryalı milli oyuncuya Süper Lig'den yoğun ilgi olduğunu gösteriyor.